Geliyor Yaklaşmakta Olan kanalındasınız. Sizi tebrik ediyorum. Nitelikten anlıyorsunuz. Bu videomuzda 5 tane birbirinden güzel ve eğlenceli animasyon filmlerine yer verdik. Bir Ay Masalı, Fearless, Emoji Filmi, Gelecek Jenerasyon ve Örümcek Adam Örümcek Evreni'nde gerçekten bu animasyonlardan en az biri net çocukluğunuza kapı açacaktır diye umuyorum. Herkese hitap edecek animasyon filmlerinin bu videoda mevcut olduğunu ve özellikle animasyon filmlerinin Türkçe dublaj olarak izlenmesi gerektiğini düşünmekteyim arkadaşlar. İlk animasyon filmimiz Bir Ay Masalı. IMDb'den 6,5'lik bir puana sahip. Yeterli bir puan olduğunu düşünmekteyim. Macera ve komedi türünde olan animasyon filmimiz 1 saat 35 dakikalık bir süreyle sizi bir masalın büyüleyici anlatımına bırakacak. Bir Ay Masalı'nın konusu efsanevi ay tanrıçasına gönülden inanan kızımız babasına ay tanrıçasının var olduğunu kanıtlayabilmek için bir roket yapmasıyla başlar ve aya uçacaktır. Bir Ay Masalı işte tam da bu noktada başlar. İkinci animasyon filmimiz Fearless. IMDb'deki puanı 4,9. Bence bu puandan daha yüksek bir puana sahip olmalıydı. Çünkü izlerken keyif almıştım. Komedi ve aile türünde animasyon filmimiz 1 saat 29 dakikasıyla hiç de sıkmadan kendini izlettirmeyi başarıyor arkadaşlar. Fearless'ın konusuna değinelim. Konusu bilgisayar oyunu oynayan gencin bir anda oynadığı bilgisayar oyununun içindeki karakterlerin kendi dünyasına gelmesiyle olayların çığırından çıkmasını konu alıyor arkadaşlar. Üçüncü animasyon filmimiz Emoji Filmi. IMDb'deki puanı 3,3. Açıkçası ben bu filmi izlerken IMDb puanına bakmamıştım. Bu kadar düşük almasına da bir hayli şaşırdım doğrusu. İnsanlar neden beğenmemiş anlayamadım. Neyse, herkesin beğenisi kendine diyelim arkadaşlar. Macera ve komedi türünde olan Emoji Filmi 1 saat 26 dakikasıyla mesajlaşma dünyasında sıkça kullandığımız emojilerin yaşadıklarına tanık olmamızı sağlıyor. Konusuna bakacak olursak Textopolis'te yaşayan emojilerimizin tek bir ifadeyi takınmaları zorunludur. Baş kahramanımız G'nin ise birden çok yüz ifadesi olması Textopolis'te kargaşaya neden olmaktadır. Dördüncü animasyon filmimiz Gelecek Jenerasyon IMDb'deki puanı 6,6, yine kendi görüşüm olarak 7 ya da 7,5 alması gerektiğini düşündüğüm bir yapımdır. Yeri geldi güldürdü, yeri geldi duygulandırdı. Aksiyon ve macera türündeki Gelecek Jenerasyon filmi 1 saat 46 dakikasıyla bize bir robotla robotlardan nefret eden bir kızın arasındaki bağını ince ince işliyor arkadaşlar. Konusu şu şekildedir. Mai ve robot kurdukları bağ ile zorbalara, delirmiş bir kötü adama ve korkunç kötü robotlara karşı birlikte savaşmak zorundadırlar.
Son animasyon filmimiz Örümcek Adam Örümcek Evreni'nde. IMDb'deki puanı 8,4. Açık ara sıraladığım animasyonlar arasında en iyisi. Hatta uzun süredir böyle güzel bir Örümcek Adam filmi de izlememiştim doğrusu. Aksiyon ve macera türündeki Örümcek Adam Örümcek Evreni'nde 1 saat 57 dakikalık süresiyle de sizi ekranlara kilitleyeceğinden eminim arkadaşlar. Gerçekten muhteşem ötesi bir Örümcek Adam filmi. Konusuna gelecek olursak dünyayı kurtarmaya çalışan Brooklynli genç Miles Morales örümcek tarafından ısırılıyor ve Kingpin'in hedefi haline geliyor. Miles'a yardım edecek olanlar ise onun gibi paralel evrende Örümcek Adam olanlardır. Evet arkadaşlar, animasyon önerileri videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İçinizdeki çocuğa kapı aralayacak animasyonları önerdim arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Hala daha böyle güzel videoları izleyip kanalımıza da abone değilseniz abone olup bize destek verebilirsiniz. Bildirim butonunu açarak da videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Geliyor yaklaşmakta olan kanalındaydınız. Geo tarzıyla. Hoşçakalın.